Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Tarot öğrenmeye devam ediyoruz. Ücretsiz tarot eğitimi diye başlık attık. Evet, hep tarot öğretiyoruz. Tarotun anlamları, tarotun çeşitleri, Rider-Waite Tarot'tan tutun da diğer tarot türlerine kadar birçok anlamlarını içeren hem kartların hem tarotun tarihi, semboller, numaralar, her şeyi bu kanalda öğrenebilirsiniz. Zaman zaman çok ara oluyor çünkü çok yoğunum ben. Çok fırsat bulamıyorum maalesef çok istememe rağmen ama elimden geldiğince yine size anlatmaya çalışacağım. Bugün Sihirbaz Tarot'u ben çok seviyorum. Onunla başlamıştık. Daha sonra Rider-Waite'le devam edeceğiz dedik. Yine devam edeceğiz evet ama Sihirbaz Tarot'u bir tamamlayalım istedim. Çünkü bu konuyla ilgili hani yarım bıraktınız, tamamlamadınız diye serzenişler oldu. Ben de söz verdiğim gibi madem tamamlayayım dedim. Sihirbaz Tarot'u çok güzel bir tarot. Enerjisi çok güzel. Resimler çok güzel. Bence bunu edinmelisiniz ve de size anlattığım kadarıyla harika bir seans yapabilirsiniz kendinize. Açılımları da vereceğim. Bundan sonra işte değnekleri vermiştim. Kupalar, hemen arkasından kılıçlar ve paralar gelecek. Saraylı kartlar gelecek. Büyük arkanayı halledeceğiz. Bir tane de açılım verdim mi buna çok zevkli bir açılım yapabilirsiniz. Şimdi efendim burası neydi? Mandrake Akademisi'ndeki öğrenciler, Mandrake Akademisi'ndeki sihirbazlık okulundaki öğrencilerin hayatlarından oluşuyordu. Yani enstantanelerinden oluşturulan bir tarottu bu sihirbaz tarot. Böyle bir hikayesi var. Anlamlar aslında Rider-Waite'le aynı. Çok küçük nüanslar var. Bakalım şimdi size anlatalım. İlk kupa asıyla başlıyor. Kupa ası kupa serisinin ilk ve en güzel kartlarından bir tanesi. Resimler harika, gerçek kupa zannedersiniz. Bakın zaten adamlar da öyle diyor. Yani gerçek kupa gibi resmettik diyorlar. Su elementinin simgeliyor. Kupanın su elementini simgeler. Yengeç, akrep ve balığı temsil eder. Suyun gücüdür kupa ası. Ve tabii ki de kupalar daha önce Rider-Waite'de de anlattığımız gibi neyi simgeliyordu? Duygularımız. En güzel seri ya. Bütün duygularımız burada efendim. Değneklerde de var tabii ama burada daha fazla duygular var. Bu kupa ası ne efendim? Özgürce akan duyguların kartıdır. Şöyle yapalım mı öbürkü gibi? Çünkü böyle çok dikkat dağılacak gibi geldi bana şu an. Ben tek tek size böyle koyayım ve anlatayım efendim. Evet. Şimdi kupa ası dedik. Bu arkadaşlarla, akrabalarla, İlişkilerimizi sembolize eder. Onlarla olan duygusal ilişkilerimizden bahseder. Ama daha çok tabii ki de romantik ilişkilerimizi ifade ederler. Ve romantik partnerlerin dünyasını anlatırlar bize. Bu havada duran bir kupa var. Biliyorsunuz ki kupalar, biliyorsunuz ki benim söz alışkanlığım, bilen de var, bilmeyen de var tabii ki de. Rahime benzetiliyor. Rider-Waite'de de aynı aslında kupaları neden kupa olduğuna baktığımızda biraz rahime benziyor burada. Burada doğurganlığı temsil ediyor. Yaratıcılığı temsil ediyor. Burada su perisi bakın kupanın içinden fışkırarak nehrin içine giriyor. Ve bize diyor ki bu efendim duygularınız önemlidir ve duygularımızı suda ifade ediyor. Suyla birlikte duyguları ifade ettiğini temsil eden bir resim. Değnek asının feminen karşılığı aslında bu. Değnek ası biraz erkeksi biliyorsunuz, eril bir kart. Kupada duygularla yüklü olduğu için kadınsı, yani dişil bir kart efendim. Sonbahar mevsimini resmetmiş. Bütün kupalarda göreceksiniz hep ağaçlar bu renk temsil edilmiş. Çünkü sihirbaz tarotunda ekollere göre değişir. Diğer Rider-Waite'de bazen mevsimler değişiyor. Ama sihirbaz tarotunda kupa serisi sonbahar mevsimini temsil eder. Hani zamanlarla da çalışacağız. Sonbahar mevsimini temsil ediyor. Evet. Demek ki bu bizim duygularımızı ifade ediyor ve duygularımızın bu kişiye karşı eğer bir aşk falıysa duygularımızın olduğunu, pozitif aşk, sevgi duygularımızın, çekim duygularımızın olduğunu, pozitif duygulardan bahsediyor. Yani bir ortaksa onu sevdiğimizi, bir çocuksa onu sevdiğimizi, bir arkadaşsa onu sevdiğimizi, ona güvendiğimizi, ona karşı samimi olduğumuzu gösteriyor. Eğer bir romantik ilişkisi o kişiye karşı hiç de boş olmadığımız derler ya, sana boş değilim diye. Efendim burada işte onu temsil ediyor. Sana karşı doluyum demek ya da size karşı dolu olduğunu gösteren bir kart. Yaratıcılık dedik, doğurganlık dedik, değil mi?
Burada da bakın, bunu da söyleyeyim de suyun sembolü ters üçgen ve burada bunu kazımışlar. Rider-Waite'de kupa asını çok çok uzun anlatacağız. Evet, şimdi kupa ikilisine geçelim. Kupa ikilisi görüyorsunuz. Kupa ikilisi birbirine bakan bir kadın, bir erkek öğrenci, kupaları birbirine doğru uzatmışlar, değil mi? Evet. Evet. Ve birbirlerine söz veriyor bunlar. İki genç aşık sanki birbirlerine söz veriyorlar, kadeh kaldırarak sanki bunu kutluyorlar, değil mi? Altın Şafak tasarımcıları, daha önce bahsetmiştim size bundan. Bunların hepsine isim veriyorlar. O kartın neyi simgelediği o isimlerin içerisinde gizli efendim. Bu Aşkın Efendisi bu kartın ismi. Diğer değneklerde de anlatmıştım ya. Aşkın Efendisi bu kart. Aşkı anlatıyor. O yüzden de Altın Şafak tasarımcıları buna Aşkın Efendisi demişler. Peki Aşkın Efendisi neyi anlatıyor? Şimdi burada yeni bir aşka başlama olabilir. Ya da elim yoruluyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Bazen ben bunu şeyle çekiyorum, telefonla çekiyorum. Çünkü aldığım çekim cihazı bozuldu. O yüzden bunu telefonla çekiyorum. İdare edin lütfen. Böyle daha kolay oluyor sanki benim için. Evet. Burada yeni bir aşka başlanıldığını ya da var olan bir aşkı canlandırmaya başladığımızı, yeniden bir şeyler olduğunu, duyguların kıpırdadığını söyleyebiliriz. Erkek ve kadını temsil eden güneş ve ay var. Bakın orada akşam üzeri oluyor sanki. Güneş artık çekiliyor, yerini aya bırakacak. Güneş ve ay sembolü orada erkek ve kadını temsil ediyor. Bir ilişkinin dinamikleri yükseliyor, yer değiştiriyor. Onları kastetmiş. Burada gerçek aşk saflığı ve tazeliğinden bahsediyor. Şaraplar konmuş ve içiliyor. Bunun tazeliğinden bahsediyor. Tabii her zaman aşk değil dedik ya. Mesela kafa dengi bir arkadaşlık olabilir. Dengeli, sevdiğimiz, saygı duyduğumuz, güvendiğimiz bir ortağı da temsil edebilir. Ama şu bir gerçek ki bu çıktıysa, bir kişiyi sorduysanız o kişi size karşı bir cinsel çekimi var demektir efendim. Bu çekimi, bu duygusal çekim daha doğrusu. Yani daha çok duygusal içerikli çekimden bahsediyor.
Evet. Güzel bir kart. Seviyorum. Duygu yüklü. Aşıklar kartında biraz daha sanki cinselliğin ön planda olduğu bir çekim var ama burada daha duygusal bir çekim. Daha masum, daha saf bir çekim var. Evet, şimdi 3. Kupa üçlü bolluk ve bereketin efendisi diye geçer. Evet, bakın yerde hasatlar alınmış. Bu üç kişi de bunu kutluyor. Bu üç kadın bunu kutluyor. Bu üç kadın için birçok mitolojideki hikayelerden bahsedilir veya bir kadının gençlik, orta yaşlılık ve yaşlılık hali denir veyahut da hepsi ayrı sosyal statüden geldiği söylenir. Birçok şey söylenebilir. Onlara çok girmeyelim. Onlara Rider Waite'de gireriz. Burada arkadaşlık ve şükran kartı dedik. Bunlar dikkat ederseniz samimi ve yakın dostlar, birbirlerine güveniyorlar. Ve 3 tane buradaki öğrenci olarak geçiyor bu kadınlar tabi burada. Kupaları gökyüzüne kaldırmışlar ve başarılı hasadın kutluyorlar. Başarılı olduğu için hasatları oraya koymuşlar ve bu ne demek? Bütün kış, bu sonbahar olduğu için bütün kış rahat edeceğiz. Verimli, bolluk içerisinde, neşe içerisinde geçecekler. Bu üç kadının birisinin neşeyi, birisinin güzelliği ve birisinin de bolluğu temsil ettiğine dair söylenir. Bir ödül, yani bu daha çok zor bir iş yaptığınızda onun sonucu gelecek. Bunun hasatını alacaksınız. Bu ödül, bir kutlama yapacaksınız demek olabilir. Zor bir iş başarıyla bitecek demek de olabilir. Evet. Şimdi kupa dörtlüsü. Bunun ismi ise karışık duyguların efendisi. Bakınız. 3 tane kupa var burada. Ama burada bulutların arasında bir kupa buna uzatılıyor ama bu öğrenci o kadar üzgün ki, o kadar küsmüş ki o kupalıyı görmüyor. Hediye ve fırsatların kartı. Aslında bakın hediye veriliyor. O çocuk görmese orada bir hediye var. Bir fırsat var daha doğrusu. Bu çocuk bunu, bu adam ya da bu öğrenci diyelim. Burada diyor ki kaçıracağın fırsatlara dikkat et diyor bu kart. Uyarıyor, değerlendir diyor, gör diyor. Tabii üzgün bir öğrenci bu. Kupayı görmezden mi geliyor yoksa görmüyor mu bilmiyorum. Bilmiyoruz daha doğrusu. Burada bulutlar ise neyi temsil etmiş? Cennet ile dünya arasındaki örtüyü temsil ediyor buradaki bulutlar. Dolayısıyla bu başka dünyadan gelen bir hediye diyor. Dikkat et diyor. Yani hani Tanrı size her zaman başkasını verecektir. Üzgün olabilirsin ama bu fırsatları da gör. Elindekinin değerini de bil diyor bu kart aslında. Burada bir meşe ağacı var. Ağacın bu ne demek? Ağacın altında oturuyor bu adam. Sebatı sembolize ediyor bu meşe ağacı. Gücü. Bak diyor güçlüsün, sebatlısın, her şeyin var diyor, bereketli. Bunları gör. Ama bu çocuk o kadar üzgün ki ve küsmüş ki görmüyor ya da görmezden geliyor.
Çünkü bu elinde de var kupalar, hiçbir şey yok değil. Daha fazlası var aslında elinde ama o kupalar onu tatmin etmiyor. Hayal kırıklığı içerisinde ve inancını yitirmiş. Bu fırsatları gözden kaçırıyor. Ama bunun ödülü de dayanma gücü olacak ve de farkındalığını arttırmak olacak. Bunun da öyle bir ödülü olacak efendim. Şimdi hemen öbür karta geçelim. Şimdi bunda da evet, kupa beşlisi. Kupa beşlisi kayıp ve üzüntünün kartı bakın. Burada keyfi kaçan efendi olarak geçer bunun adı. Kayıp ve üzüntünün kartıdır. Bir öğrenci var bakın görüyorsunuz. Nehir kenarında durmuş ve kupalar, 3 tane kupa devrilmiş. Kupanın içindeki sular nehre gidiyor. 2 tanesi ise devrilmemiş, değil mi? Öğrenci de onlara uzun uzun ve üzgün üzgün bakıyor. Burada dökülme neyi temsil ediyor? Kurban etme ya da bir herhangi bir eksikliği artık bitiyor. Yani hani sizdeki bir şeyler bitmiş, eksik gitmiş ya da siz de buna üzülüyorsunuz. Burada pelerin sarmış, pelerin siyah bir pelerin yası temsil ediyor ya da pişmanlığını. Kadının bir pişmanlığı var, yası var, üzüntüsü var. Onu sembolize ediyor. Ama buranın ödülü ne olacak? Bu da buradan çıktığında daha dikkatli, daha kararlı ve daha güçlü birisi haline gelecek. Bu da dediğimiz gibi üzüntü ve kayıpları anlatan bir kart. Evet, kupa altılısı çok güzel. Bunun resmine bayılıyorum. Zevkin efendisi diye geçiyor kupa altılısı efendim. Çok zevkli değil mi? Burası bahçe çok güzel, çok güvenli bir ortamdalar. Çünkü burada çitler var. Çitler dışarıya karşı güvenli olduğunu gösteren bir şey. Çok güzel bir bahçe, çiçekler var. Bolluk bereket içinde çünkü çocuklar üstü pek, altı, karnı tok üstü pek derler ya. Hem mutlular hem zengin gibiler bakın. Güzel giydirilmişler, sevilen çocuklar, mutlu çocuklar ve de karnı tok çocuklar. Bu ne demek? Şunu temsil ediyor. Yani bu çocuklar mutlu, huzurlu, her şeyleri var. Peki neyi temsil ediyor bu dedik? Nostalji ve de mutlu anları temsil ediyor. Eski bir sevgili olabilir ya da çocukluk aşkıyla bir araya gelmek gelmeyi temsil edebilir. Burada Mandıra Akademisi'ndeki en genç öğrencileri diyelim bunlar için, çocuk da olabilir. Bunlar en genç öğrenci olarak geçer tabii, orası akademi olduğu için. Bu bir topla bahçede oynuyorlar ve de güzel bir bahçe burası dediğimiz gibi, bakımlı bir bahçe. Bunların hepsi, bütün resimlerin hepsinin belirli bir anlamı var arkadaşlar. O yüzden oradaki üstünün kıyafeti, efendim oradaki bahçenin her şeyi anlamı var. Burada da çok güzel bir manzara var.
Sadece çocukluk değil, gençliğin tasasız günlerinde ifade eder bu. Tekrar bir araya gelmeleri ifade eder. İşte bazen yeğenler olabilir, kardeşler olabilir, akrabalar, eski akrabalar veya çocuklarla ilişkinizi sembolize eder bu. Veyahut da hiçbir şey yoksa bir anlaşmazlık, bir uyuşmazlık sonucunda bunu halledebilme ve uzlaşmayı da temsil eden güzel bir karttır. Eski bir aşkın tekrar canlanması da olabilir veyahut da eski bir tanıdık, eskiden tanıdığınız biriyle bir aşkın başlaması olarak da ifade edilir. Evet, kupa yedilisi. Bu da hayali başarıların efendisi. Hayali başarının efendisi ne demek? Bu adamın umutları ve hayallerinin kartı olduğunu söyleyebiliriz. Umutları ve hayalleri var ya da çok fazla seçenek var ve seçim yapamıyor bu adam. Bu çocuk ya da bir öğrenci. 7 kupanın hayalinde bulutlara bakıyor ve bulutlar bakın tam da elinin içinden geçiyor aslında. Bu kupaların içerisindeki her şeyin de bir anlamı var. Mesela güneş kartının atı var burada. Büyücü kartının sonsuzluk simgesi var. Kraliçe ve Azize kartları var. Kader çarkı, dünya ve yıkılan kule kartlarının da burada sembolleri var. Birçok şeye gönderme yapmış. Burada neyi söylemek istiyor aslında burada? Hayaller hayata geçmemiş, mutluluk ve sevinç vaat etmekte ve diyor ki lütfen dikkat et, gerçekçi ol ve arzularını, hayallerini ve rüyalarını birbirinden ayır. Değil mi? Ne dilediğine de dikkat et diyor. Bunun içinde bir uyarı gösteriyor. Ama hayaller, bunlar bir hayalden, bir sanrıdan da ibaret olabilir. Evet, onu söyledik değil mi? Hayali başarının efendisi. Hayali başarının gerçek başarı olabilecek mi? Vaat edecek mi? Evet, vaat ediyor aslında. Mutluluk ve sevinç vaat ediyor ama bilemiyoruz tabii o kısmını. Şimdi ondan sonraki kartımız Kupa sekizlisi. Heba olmuş başarının efendisi efendim bu. Gezgin olmanın, aradığınız bir şey varsa bu çıkar. Aradı. Yani burada bir şey arıyor. Ne arıyor bu acaba bu adam? Ne arıyor olabilir? Ruhsal bir arayışta olabilir bence. Evet. Bir şey arıyor derken onu kastediyoruz. Biraz pişmanlık, vazgeçme. Gezgin bir adam dedik ama neden gezdiğini bilmiyor. Kayıp bir eşya arayacağınızda bu karta odaklanın derler. Ama bu adam bir eşya falan aramıyor. Bu adam aslına bakarsanız vazgeçmiş ve de ruhsal bir arayışta yalnız kalmayı tecrit edebilir kendisine orada.
Uzun süredir bekleyen işleri halletmek istiyorsanız da bu karta bakın derler. Olabilir. Şimdi burada bir piramit var, kupalardan oluşmuş ama şurada bir boşluk var. Tabii ki o piramidin düzeni bozulma, tehdit ediyor. Yani bu boşluk onu her an yıkılabilir, değil mi? Bunun göstermesi burada bu adam bu eksik parçayı bulmak için mi acaba gidiyor? Evet, aslında arama derken onu kastediyoruz. Eksik parçayı bulmak için mi gidiyor yoksa boş ver ya bunları yapmayacağım artık deyip küsüp mü gidiyor? Yani vazgeçmiş mi tamamen? Bırakmış mı? Projeyi bırakmış mı? Bitirmemiş mi? Bitirememiş mi yoksa acaba bitirmek mi istemiyor? Niçin terk ediyor? Bırakıp gidiyor, değil mi? Ama şunu bir şey söyleyebiliriz ki hani şuralarda değil, bu adam uzun bir seyahati de planlıyor olabilir. Çünkü yürüme çubuğu var elinde, yürüme asası pardon. Yürüme asası var ve bu onun bu yolculuğu uzun olabileceğini gösteriyor bize. Heba olmuş başarı. Efendim başaramamış bu adam. Bunları bırakıyor gidiyor. Boş ver diyor. Aslında bir tane eksik ama o gitmeyi tercih ediyor. Evet. Şimdi de kupa dokuzlusu. Maddi mutluluğun efendisi. Partilerin ve sosyal etkinliklerin kartı olarak geçiyor. Bir kutlama, bir eğlenme var. Bakın bu kadın ev sahibi, 9 tane misafiri var. Değil mi? 8 misafir, bir tanesi kendisi, 9 kişilik bir parti burası. Bu kupalar boş ama birazdan dolacak. Arkadaki şu semboller neyi sembolize ediyor bunlar? Yakın olmayı verir. Yani bu yakınlığı, samimiyeti ve de toplumu sembolize ediyor. Şuradaki kırmızı perdede yine hevesi ve heyecanı. Büyük bir toplantı ve kutlama olacak. Bolluk, bereket, kutlama simgesi, maddi mutluluk. Yani hem maddi hem eğlence, bereket hepsi var bu kartta. Ama bu kart kupa onlusu, başarının efendisi. Bu da başarının efendisi. Burada bir aile var. Yakın bağlar, ilişkiler kurmuş bir aile burası bunlar. Neyi temsil eden bir kart? Tabii ki bir aile kurma, aileyi güçlendirmek, mutlu bir aileyi temsil ediyor. Bu aile ne yapıyor? Bir akşam üzeri akşam bu bir takım yıldızını seyrediyorlar orada. Onu hayal ediyorlar. Bir ortaklık olabilir eğer bir işse. Güzel bir ortaklık. Gerçek aşkın güvenirliliği, sevgi, aile kurma, mutlu bir aile, efendim ailedeki emniyet, ailedeki tatminkarlık. Burada 4 farklı insan var, 4 farklı fikir var. Evet. Ama buradaki 4 farklı fikir bir bütün oluşturmuş. Bir uyum var burada. Bir senkronizasyon var. Mutluluk var. Ve kupalar gökkuşağı misali, yani yağmurdan sonra çıkan gökkuşağı misali dizilmişler. Burada bir söz demek bu, bir sadakat, bir güven vaadi var burada. Harika çocuklar, mutlu bir evlilik ve huzurlu bir aile ortamı. Efendim, Kupa serisini bitirdik. Bundan sonra hemen kılıç serisini çekeceğim ve de para serisini çekeceğim sizin için. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Lütfen abone olun. Siz abone oldukça daha çok, daha güzel şeyler gelecek ve emin olun ki paralı bir kursta bile edinemeyeceğiniz bilgileri bu kanalda edineceksiniz. Bizi takip edin efendim. Beğen tuşuna basmanızı bekliyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum lütfen. Eleştirileriniz olabilir ya da ne bileyim beğenileriniz varsa bunu da orada sunun. Çok güzel paylaşmak. Ben sizle bilgilerimi paylaşıyorum. Siz de benimle görüşlerinizi paylaşın. Beğen butonuna basmayı unutmayın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Çünkü ben bu videoyu akşam çektim. Hepinize iyi akşamlar.